Evet arkadaşlar, yine yeni bir bölüm. Aslında yeni bir bölüm değil. Eski bölüm çok talep geldi. Tekrar çok uzun zaman sonra kanayan ağaca gidiyoruz. Biliyorsunuz kanayan ağaç bizim en belalı, en iddialı çekim yaptığımız mekanlardan bir tanesi. Eski ağaç daha önce hükmünü yitirmişti. Altında olan her şey taşınmıştı. Daha sonra izlemeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Yeni bir bölgeye taşınmıştı. Biz yine önce eskisine gideceğiz. Daha sonra yenisinin yanında bir çalışma yapacağız. Değişen bir şey var mı diye, değişen bir şey olmadığını Bahtiyar Efendi teyit etti. Yine eskisi kadar tehlikeli, eskisi kadar sıkıntılı bir mekan olduğunu anlattı. Halil hocamızla ikimiziz. Halil hocam, bak özledi seni insanlar. Ne diyeceksin, bir iki kelime sen de bir şeyler söyle.
Vallahi her defasında biliyorsun Haço, gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz. Bizde herhalde bir kurt var. Devamlı bizi çekiyor oraya.
Aynen.
Bakalım Bahtiyar Efendi herhangi bir değişiklik yok dedi. Yok dediğine göre de büyük ihtimalle bizi yine sürprizler bekliyor. Bakalım.
Sıkıntılı bir mekan, yani sıkıntılı olmaya devam ediyor. Bunu söyledi.
Gerekli olan malzemelerimizi aldık. Bahtiyar Efendi'den gerekli olan korumaları da aldık.
Aynen.
Murat yok yine.
Ama yani
İki kişiyiz. Dur bakalım ne yapabileceğiz oralarda.
2-3 ay sonra da tekrar ben onu bir sıkıştıracağım inşallah.
Artık onun da sahalara dönmesi gerekiyor ya.
<laughs> Ya iki kişi zor abi hakikaten. Hani bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Olmuyor abi, olmuyor.
Ne kadar kalabalık o kadar iyi.
Aynen olmuyor. Tamam.
Ama şu an yapacak bir şey yok yani, eldeki mevcut kadro bu. Yeni katılmak isteyen arkadaşlar var. Instagram'a yazın diyorum. Tanıtın kendinizi.
Yer belirleyin.
Evet. Eğer ki uygun özellikleri taşıyorsanız, yani yaşınız, yani çocuk değilseniz, bu konular hakkında bilgi birikiminiz varsa, deneyiminiz varsa, öyle her tuttuğumuz insanla gidemeyiz.
Tabii tabii. Özellikle, özellikle.
Çünkü gittiğimiz bölgeler sıkıntılı bölgeler.
O sorumluluğu alamayız.
Öyle arkadaşlar, biraz sonra çekim bölgesine doğru gideceğiz. Bir şeyler atıştırıp bir bakarız ne var ne yok diye. Tekrar yayını açacağım sonrasında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, malumunuz üzere Halil hocamız da ilk kanayan ağaca, yani daha önce biliyorsunuz taşınmıştı. Geldik, bir değişiklik var.
Ne olmuş buralara çok çamur içinde buralar.
Kanayan ağacın orayı su basmış.
Su basmış abi.
Ondan sonra şöyle.
Her tarafı su basmış.
Evet. Ben burayı biliyordum.
Buradan geçebilir miyim?
Dün buradaydım fakat arkadaşlar ağaçta bir değişiklik var. Dediğim gibi dün yine benim bu bölgede bir işim olduğu için geldim. Ama tabii size göstereceğim. Önemli olan o. Her taraf böyle balçık batak.
Ne olmuş buralar açıyor böyle?
Vallahi bilmiyorum ama domuz ayak izleri de var.
Bayağı değişmiş.
Evet.
Bayağı değişmiş.
Gel hocam.
Evet abi eski.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu bizim önceki kanayan ağacımız.
İşleme.
Biz burada en son bir ağacın herhangi bir hükmünün kalmadığını
Bayağı değişmiş ama.
belirtmek için ağaca bir iki tane vurmuştuk kan gelecek mi diye. Hatırlayanlar hatırlar. Bakın o bölgede hiçbir tahribat yok.
Senin eski vurduğun yer. O da kapanmış.
Kapanmış. Ayrıca hocam böyle bir şey yoktu biliyorsun. Şu delik, delik.
Çok değişmiş ama. Bu delik sonradan açılmış.
Evet. Ve şey bayağı içeri kadar da gidiyor.
Buranın bir hükmü yok zaten.
Aynen öyle.
Hatırlayasın, izleyiciler hatırlasınlar diye buraya geldik.
Evet. Eskiler hatırlar zaten.
Ama bura bayağı bir değişmiş. Etrafı bakın su basmış buraları.
Aynen.
Buraya su yolu bağlanmış. Nereden geliyorsa bu suyu buraya bağlamışlar.
Çok yağış da olmadı bu sene ama.
Bu sene yağış olmadı ama bu su nereden geldi bu kadar?
Evet. Ama ağaçta hiçbir zarar yok. Bir sürü yıkılan ağaç var bölgede bakın.
Bu dimdik hayat.
Şey yerde bir tane. Burada zaten çok fazla ağaç yıkılıyor arkadaşlar. Bakın şu ileride bir tane. Yatıyor yerde. Bildiğiniz gibi bu 3 kilometrelik bir şurada bir tane yerde. Şu ileride bir tane yerde.
Çok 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 kırılmış o. Çok yatmış ağaçlar var.
Evet. 3 kilometrelik bir alan içinde taşındığını zaten daha önce size belirtmiştik.
Hı hı.
Buraya da geldik ki bir görün diye.
Hatta bir deneme yapayım mı?
Son durum olur. Sıkıntı yok.
Rahatlıkla vurabiliyorum.
Aynen. Ama bir şey daha var. Burada yine var olan, yaşayan bir kabile var.
Var.
Fakat koruma ihtiyacı olmadığı için, herhangi bir şey olmadığı için herhangi bir zarar, sıkıntı yok.
Taşındığı için.
Şöyle geleyim bir de. Güneş de vurdu. Çok güzel net çekemedim. Evet, bu böyle daha iyi.
Baksana abi şuna.
Şöyle yukarı doğru. Bu bizim eski kanayan ağacımız.
Bak benim vurduğum yer de kapanmış.
Offroad yapanlar var.
Aço.
Motor seslerini duyuyorsunuzdur. Ha.
Benim vurduğum yerler de kapanmış.
Yok abi, yani dediğim gibi hiçbir şey yok.
Kabuğunu değiştirmiş.
Tahribat yok. Eski kanayan ağaç işte. Yani son durumu bu. Hocam o zaman biz yavaş yavaş öteki bölgeye intikal ederiz.
Tamam. Haydi bakalım.
Burada bir işimiz kalmadı zaten. Ama bu su basması enteresan çünkü burada bir su yolu yoktu.
Bayağı çamur olmuş her taraf.
Baksana abi çok batak. Ay.
Yavaş. Aço.
Heh, dikkatli ol abi.
20 yaşındaki kişiler gibi zıplayıp hopluyoruz.
Ha?
20 yaşındaki kişiler gibi hopluyoruz, zıplıyoruz.
20 yaşında gibi hoplayamıyoruz ama yine de hopluyoruz işte.
İşte arkadaşlar durum bu.
Suya baksana, şuradan geliyor Haço.
Hı?
Baksana lan, nereden geliyor su?
Aynen. Aynen.
Uzaktan da bir göster.
Aynen. Birazdan diğer bölgeye geçeriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar evet. Biz bayağı bir yol yürüdük. Yavaş yavaş ağacın yanına doğru, konuma doğru geldik. Şimdi malum hava güzel gidiyor. Ha hocam? Hiç kış gibi değil.
Hava hiç kışla alakası olmayan bir hava var.
Ve burası da daha önce de söylemiştik arkadaşlar. Burası bir mesire yerine çok yakın. Mesire yerine yakın olması da kalabalık olması anlamına geliyor. Fakat kalabalık olması da şöyle bir artı değer sağlıyor. Çekim için zor bir şey ama insanlar şey diyor ya arkadaşım peki bu ağaç bu kadar zararlı. Zarar görmüyor mu insanlar? Arkadaşlar bunun bizim geldiğimiz yerlerde kanayan ağaç olsun, başka bir yer olsun. İnsanlar oturup mangal yakabilir.
Dokunmazlar.
Çekirdek çitleyebilir. Değil mi?
Kamp da yapabilir.
Kamp da yapabilir, alkol bile alabilir.
Ama uğraşmadıkları sürece.
Aynen öyle. Yani buraya gelip her şeyi yapabilir insanlar. Sıkıntı yok. Sadece o varlıklar bizden çok daha zeki olduğu için bizim buraya hangi amaçla geldiğimizi biliyorlar ve zaten mimliyiz. Bizi tanıyorlar.
Niyetlerimizi de biliyorlar.
Hocam biz yavaş yavaş bölgeye doğru gidelim. Bu arada dikene takıldım. Güneş de çok kötü vuruyor.
Evet.
Açıyı şey yapmaya çalışıyorum.
Meşhur kanayan ağacımıza geldik.
Evet, meşhur kanayan ağacımıza geldik arkadaşlar. Bakalım yine şöyle bir. Hiçbir şey değişmemiş. Aha.
Köpek. Gel.
Her çekime de bir tane gelir mi ya? Hocam hayırdır inşallah.
Gel. Gel oğlum gel. Gel sana yemek vereyim. Gel. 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 Gel.
Ne buldun abi? Hocam dikkat et. Hocam köpek olduğunu eminsin değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Tamam hocam bırak şey yapma.
Yemedi.
Boş ver gel.
Tamam oğlum hadi git.
Nöbetçi olmasın. Hocam tamam tamam. Nöbetçi olamaz değil mi?
Yok.
Emin misin?
Ama ilginç yani, her böyle geldiğimizde ağacın yanına böyle bir köpeğin gelmesi.
Onu diyorum ben de. Bu ağaçlarda çok sık denk geldi. Neyse ne anlatıyorduk?
Abi buraya taşındı daha zaten öbürünü çekmiştik başta.
Yine
Direkt dikkat et, çamur var.
yo baktım şöyle.
Abi şöyle bir al ağacı.
Gerçi güneş vurduğu için çok net değil ama. Neyse arkadaşlar şimdi bugün ekstradan bir şey var.
Burayla alakalı Bahtiyar Efendi ile bayağı uzun bir şekilde Halil Hoca konuştu. <coughs> Sanırım bize söylemek istemiyordu. Ya da izleyicilerin de tamamen ne olduğunu duymasını mı istemiyordu, bugüne kadar detay vermedi ama evet, sonunda burada olan şeyin kimden taraf olduğunu biliyoruz.
Açıklamak istemiyordu fazla.
Hocam sen istersen başla.
Abiciğim buranın hazinesinin Vulkan'a ait olduğu söyleniyor.
Bu meşhur vulkana.
Ve şu bildiğimiz vulkan.
Daha Bulgaristan'da, Yalova'da
Tabii tabii. Yalova'da olan hazineleri olan vulkandan bahsediyoruz.
hanımı yapmış galiba.
Hanımı da büyücü.
Büyücü.
Onun bütün gömdükleri hazinelerini oraya büyü işiyle uğraşarak koruma altına almış.
Kendi ifritleri kendi musallat bırakıyor değil mi buraya?
Aynen öyle. Emrinin altındaki olan ifritleri olsun, anlaşmalı olan ifritleriyle beraber gittiği bütün hazineler, gömdüğü bütün hazinelerin yerine büyü yapıyor. Yaklaşmasınlar diye, bulmasınlar diyor. Ki Vulkan'ın da biliyorsun götürdüğü askerlerle veya yanındaki yardımcılarını gömdüğü yerden hepsini öldürdüğünü de biliyorsun. Yerlerinin bilinmemesi.
Evet, şey gibi, Firavun gibi, kimse bilmesin diye.
Aynen. Onlardan bir tanesi olduğu söyleniyor. Çünkü daha önceden biz bunun altında mahzen olduğunu söylemiştik.
Evet. Evet.
Ki mahzende büyük bir oda, büyük ihtimalle buranın da altı dolu.
3 oda dedi bize.
3 oda bahsetmiştik.
3 oda dolu.
Buranın kazamayacağımız belli, aşikar. Burayla uğraşamayacak.
Yok zaten diyor ki siz değil diyor. Çok usta defineciler var ya.
Evet.
Kim gelirse gelsin diyor. Buradan diyor hiçbir şey alma şansı yok diyor. Geçen sefer bak size diyor göz oyunu yaptılar diyor.
Hı-hı.
Hediye verdiler gibi bir şey biliyorsun. Altın var, altın da o değil mi yani?
Ya zaten önceden geldik. Burada 4 tane altın verildi bize.
Hı hı.
Hüddam'ı biliyorsun, anlaşması oldu. Ne gibi anlaşma oldu ben de onu anlamadım. Ne çevirdi ne fırıldak çevirdi onu da bilmiyoruz.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra ne oldu burada? İşte kan geldi. Kaç, hep gördüğümüz kan gelme olayı oldu. Ondan sonra ne oldu burada? Alev oldu. Burada Hüddam bayıldı. Burada bir muamele yaptı.
Yok değil abi, bir şey değil.
Rüzgar, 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 rüzgar,
Hı hı. Arkadaşlar bu arada rüzgar.
rüzgar.
Şimdi Halil hocanızın da yine ben yok.
Ne oldu?
Ya şey herhalde bu yakında arka tarafta şey gelen ailelerin sesi olabilir.
Yok, kırılan rüzgarla aileler var orada, oralardan geliyor.
Rüzgar getiriyor olabilir belki.
Zaten meraktan çoğu da bakıyor bazıları.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi hocam?
Hocam vallahi top sende. Bu arada Halil hocanızın cinler aleminde her insanın bu işlerle uğraşan, sonuçta kendisi de biliyorsunuz bu konularda bilgi sahibi bir insan. Bir lakabı, bir ünvanı Ebu Cilbabe arkadaşlar.
Bunu söylemesek, bunu söylemesek iyi olurdu.
Mütevazi yine mütevazi yine gülüyor. Niye?
O lakabı onlar takmış bana. Ben değil.
Ya tamam zaten biz de takmadık da. Yani basit bir insan değil gerçekten ama geldiğimiz yerler basit değil. Cin kavmi olsa Halil hocanız okuyarak, muamele yaparak bir şeyler yapabilir. Ama ifrit başka bir şey arkadaşlar.
İfrit farklıdır. İfritle herkes öyle başa çıkamıyor.
İfritle cini karıştırmayın bakın.
İfrit ayrıdır.
Aynen.
Cin ayrıdır ve buranın da koruyucusu da
Yani Ramazan Efendi'nin söylediği cinler aleminde Ebu Cilbabe dediğin zaman sıkıntı yaşıyor o varlıklar ama ifrit başka bir şey. Hocam isterseniz.
Ne yapalım? Yine muamele yapalım.
Vallahi iş sende, top sende. Zaten bugün de montunu muamele yaptı sana.
Muamele yaptı ve içine koydum. Cebime yerleştirdi. Aslanın cebine yerleştirdi.
Aynen.
Lazım olduğu zaman kullanırsınız dedim montunuzu.
Aynen. Aynen hocam.
Şimdi ben yine ne yapacağım? Buraları eşelemeye başlayacağım.
Yani zaten dediğim gibi biz hani bir şekilde uyandırmaya, en azından böyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Hani bir tepki vermesi bizim amacımız ki bir çekim olsun, bir şey olsun.
Ben o zaman ufak ufak diplerini kazılamaya başlıyorum.
Olur hocam. Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ve meşhur Malta. Meşhur Malta.
Meşhur balta.
Kaybolmuştu. Haço nereden buldun bunu?
Abi kaybedenler geri getirdi o zaman, bilmiyorum.
Abi tam dibe girmiyorum. Sonra dibe doğru gideceğim. Bakalım. Şu dibini bir eşeleyeyim bakalım bunu.
Tamam.
Bak kök geldi yine.
Yok, tepki yok. Ben bir gözüm orada hocam.
Çukur açacağım ben buraya. Dibe kadar ineceğim bakalım ne olacak.
Bir de şey, etrafını da kolaçan etmemizi söylemişti.
Tamam onu da döneceğim bakacağım.
Anladın yani sadece bir...
Şuraya bir çukur açmak istiyorum.
Tamam.
Köke gelmezsek tabii. Köke vurmuyorum özellikle.
Ya evet evet.
Köke vurmuyorum. Köke olay zaten kökten sonra başlıyor.
Kızdırırsın. Aynen.
Etrafını açıyorum. Bakalım etrafta bir abi kanlı. Kanlı. Kök bile kanlı.
Evet. Evet abi şey sakin.
Kanlı abi. Gördün mü?
Evet.
Kök bile kanlı çıktı. Ki daha vurmadım.
Atmayaydın ya.
Aço. Gel abi. Bak.
Tamam abi dur sakin.
Bak kanlı.
Tamam tamam tamam.
Bu da kanlı.
Evet.
Gördün mü abi yakınlaş.
Tamam abi yine de şey yapma. Ha. Abi üstüne vurma onun. Ha.
Üstüne vurmuyorum bak. Gösteriyorum. Bakalım merak ettim dibinde ne var?
Yo, yukarıda bakıyorum ben de. Aynı zamanda herhangi bir tepki.
Köke vurmadığımız sürece sıkıntı yok. Köke vurmadığımız sürece sıkıntı yok. Ne zaman köke veya kabuğuna vurduğumuz zaman olay patlıyor. Ama ben merak ettim. Şu dibi de merak ettim. Bir daha kazacağım bakacağım. Etrafına da bakın dedim ya Haço.
Evet. Hocam geri geri geri. Hocam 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 geri. Geri.
Neydi abi o ses? Ağaçtan mı geldi?
Bilmiyorum.
He?
Yani benden gelmedi abi.
Ağaçtan mı geldi o ses?
Evet. Ya ağaçtan mı geldi?
Bismillah. Ben yanlış duymadım değil mi?
Yok. Abi bir etrafına bakalım ben.
Burada oyuk var yine.
Var mı?
Bir tane oyuk var.
Var mıydı daha önce?
Bunu ben görmemiştim daha önceden. Oyu görüyor musun?
Bayağı abi.
Bayağı bir oyuk var. Işık var mı?
Abi.
Işıkla.
Telefonun ışığı var.
Bir dakika abi, ışıkla bakacağım. Aç o.
Bakıyorum abi bir saniye.
Dur abi.
Tuhaflık var mı diye bakıyorum.
Işıkla bakacağım.
Tamam bak abi.
Aç o. Bak. Bu oyuk var ya.
Evet abi. Bir sesler yine bana geliyor da.
O ses mi?
Ha. Halil hocam.
Ne oldu?
Bir gel.
Ne oldu?
Halil hoca.
Yine ne oldu?
Bir şey var abi. Allah aşkına.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bu ne lan?
Abi.
Abi elini gözün.
Yok sürme.
Elini sür. Abi gözü var.
Abi göz. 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 Vallahi göz.
Abi geri gel. Allah'a.
Göz.
Aa, ses geliyor, yürü. Geri gel. Bu ne lan?
Göz abi, resmen bildiğin göz.
Hocam bu ne Allah aşkına?
Taş. Taş gel.
Bu ne abi?
Gel gel gel.
Bu ne? Halil abi.
Gel gel uzaklaş. Abi bu taraf.
Abi o ne? Yavaş.
Yavaş. İfritin kendisi bu. İfritin kendisi bu.
Kendisi mi?
İfritin kendisi bu. Gözünü gösterdi. Bize kendini göster.
Abi taş geliyor.
Ya dur dur.
Taş geliyor abi.
Dur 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 dur.
Hadi.
Tamam gel. Gel uzaklaş. Uzaklaş buradan.
Tamam dur ya.
Uzaklaş abi. İfritin şu an kendisi abi. Ah tamam, taşlar düşüyor.
Kendisi mi?
Taşlar düşüyor. Yavaş.
Yavaş yavaş.
Sakin sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Lezu Rabbin nas malikin nas ilahin nas. Min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fi sudurun nas. Oh, oh, yavaş.
Ha! Hocam.
Yavaş kafama geldi.
Benim de kafama geldi.
Abi bu olmasa var ya. Ayvayı yedik. Yürü yürü. Hiç arkana bakma. Arkana hiç bakma. Arkana o gözün gördüğün göz var ya.
Dur abi şurada.
O gör.
Dur dur kaf.
Kendisini gösterdi.
Bir dakika dur, taş gelmiyorsa kafama bakacağım.
Bak var mı şey?
Bak bakayım bir şey var mı?
He? Ben Ebu Cilbabe. Ebu Cilbabe bırakın bizi. Peşimizi bırakın bizi. Ben Ebu Cilbabe.
Neyse.
Gel. Gel gel gel.
Tamam.
Ah, ah.
Aa!
Daha çok kızdılar.
Ya hay sana ben bu lakabı takanın ağzına sıçayım.
Ah, ismimi duyunca kızdılar yine. Ah. Abi yavaş yavaş.
Ay! Hocam.
Düş düş.
Ya!
Gel gel, gir araya gir araya gir araya gir araya gir araya. Yürü yürü.
Abi.
Arkana hiç bakma.
Abi çok taşıyorlar anasını satayım, ne yapacağız?
Taşlıyorlar. Çok taşlıyorlar. Çok. Ah! Yavaş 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 yavaş. İlerle, uzaklaştık. Bayağı uzaklaştık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bırakmıyorlar peşimizi. Peşimizi bırakmıyorlar.
Ya!
Yavaş. Yürü.
Abi kafam şey gibi oldum.
Tepeye doğru. Tamam tepeye doğru. Hiç bakma. Arkana hiç bakma. Dur.
Tamam.
Abi gözü gördü.
Abi okusana gözünü seveyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Hocam maymet.
Oh.
Zaten ben abi. Sakın kaçar.
Oh.
Çıkma çıkma. Çıkma şeyin altından.
Oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin nas. Malikin nas. İlahin nas. Min şerril vesvesil hannas. Ellezî yuvesvisu fi sudurun nas. Mine cinneti ven nas.
Oh.
Nefesim yerinde.
Abi yayın kapandı galiba.
Telefon kapandı.
Aynen.
Nefes nefese kaldım abi.
Abi yok şu an şey kesildi.
Bir şey yok değil mi?
Taş kesildi abi.
Bakıyorum ben abi, dur.
Taş kesildi abi. Taş kesildi.
Tamam Halil abi, bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Koruma dualar. Abi bayağı uzaklaştık. Abi ifrit kendi gözünü ağaçta direktmen belirledi.
Sana çantamda. Evet.
Direktmen yani net bir şekilde bize gösterdi kendini.
Evet abi.
Bundan sonrasını ben abi uğraşamam. Uğraşamam yani uğraşmanın anlamı yok.
Yok abi yok. Allah korusun.
Direktmen bak. Şimdiye kadar bu kadar olay yaşadık. Kandır, affedersin ateştir bilmem nedir. Ama ilk defa göz.
Evet abi, sağa sola da bakıyorum bu arada da.
Gözü aldın mı? Alabildin mi bari?
Abi galiba aldım.
Alabildiysen iyi. Ondan sonra ismimi zikretmeye başladığın zaman keşke söylemeseydin, o ismi de açıklamasaydın, açığa da vurmasaydın.
Evet.
Taşlamalar başladı. Çünkü o isimden çok kızıyorlar şu an.
Biz şimdi buradan o yoldan inmemiz lazım arabaya.
Abi arabaya o yoldan ineceğiz ama ya uzun yolu seçeceğiz.
Ben şimdi hemen de inmeyi düşünmüyorum abi. Yok abi, boş ver.
Ama oradan da bayağı biz dolanmamız lazım. Yahut da aynı yerden tedbirli bir şekilde biraz uzağından. Uzağından yürüyerek dinlenelim abi.
Abi biraz dinlenelim, gözünü seveyim ya.
Oh.
Abi su da vardı çantamda, alsana gözünü seveyim.
Ne abi?
Su dağılmış inşallah da bir şey düşmemiş.
Su var, su var, su var. Su kaldı mı? Ya bitmiş açıyorum ya.
Var mı? Bitmişim, boş ver.
Oh.
Oh.
Abi yaşlandık ya.
Ay.
Vallahi yaşlandık.
Abi vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yana soğuklarına bak. Ah. Ah.
Uf. Ne yapacağım?
Abi şimdi bak.
Of, elim ayağım titriyor.
Şimdi bak. Köke hiç vurmadım. Köke hiç vurmadım.
Evet.
Toprağın altını gezeyim. Demek ki bunlar bizim ne yapacağımızı önceden yine haber alıyorlar.
Abi biliyor bilmez mi? Sonuçta zeki varlıklar yani.
Ama dikkat et, o ismi keşke açıklamasaydım. Bak ismi açıkladığın an tepkileri gördün.
Aynen.
Taşlanmayı gördün. Ve göz açık açık ifrit, artık oranı sahiplenen ifrit mi diyeceğim, padişah mı diyeceğim. Tamamen kendini gösterdi. Ben buradayım dedi.
Evet. Kan mı vardı?
Ben buradayım.
Ben mi yanlış gördüm?
Kan da vardı hafiften gözünde.
Değil mi?
Ben buradayım dedi. Tek gözünü gösterdi. Devam etseydik
Abi emin misin göz olduğunda? Göz mü olur ağaçta ya?
göz abi göze benziyor. Bilmiyorum şimdi bakarız çekimlerden sonra bakarız.
İfritin gözü müydü? Anlamadım.
Yani neye benziyor neye benzemiyor onu anlamadım ama ben o göz olarak onu gördüm.
Ya ben bu kadar hiç korkmamışım bugüne kadar. Bir sürü çekim ama yani.
Abi o gözü gördüm ben. Bilmiyorum abi de şimdi ondan sonrasını devam etsen ne olacaktı? Ondan sonra bak ismimi bundan sonra fazla anma.
Bilmiyorum abi.
Ağzını da alma. Ebu
Bir sesler geliyor ama.
Cilbabe dendiği an Allah!
Ne oluyor lan?
Allahümme salli aleyhi ve sellem. Allahümme salli aleyhi ve sellem.
Abi.
Allah abi ismi anma dedik. Bak ben kendim anladım abi.
Halil abi.
Dur abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cennet min beyne eydihim sedden ve min halfihim sedden fahşeyna fehum la yubsirun.
Halil abi tamam. Halil abi.
Abi. Abi.
Tamam. Halil abi. Hocam. Hocam. Ebu Cilbabe.
Ya söyleme o ismi diyorum. Söyleme. Abi.
Tamam yürü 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 yürü.
Yok abi. Gel abi geri çekil.
Yok abi tamam.
Abi takipteler bizi.
Tamam.
Bizi takipteler şu an.
Abi biz inelim aşağı. Uzun yoldan gidelim. Tamam dur çantamı alayım dur.
Ne yapalım ben oradan? Abi çantanı al ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi ben bir daha bakacağım.
Abi bırak. Bırak abi bırak. Hayır. Bak yine olmaz şeyler yapıyorsun.
Abi şimdi bak bu yoldan gider. Allah'ım salli.
Ne yapalım abi? Başka yapacak bir şey var mı?
Başka yapacak bir şey yok.
Abi bak şimdi biz bu yolu takip edersek bak. Bak bu tepe. Haço. Haço. Bu bak.
Halil abi bir ses geldi oradan.
Nereden geldi?
Aynı yerden.
Abi sen kimle o? Ateşi olan yerden mi?
Evet. Ateş yok şu an abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alo.
Bir dakika.
Bir şey, bir dakika dur.
Bismillahirrahmanirrahim.